Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bir tane Rafa ve kitap açtım ve bunu sizinle beraber açmak istedim. Ama şöyle şu yani şimdi oha, bir tane poster çıktı. En sonlarına bakacağım dedim. Bu çıktı. Neden bilmiyorum. Keşke kart çıksaydı. Bunun Beşiktaş'ta imzalı kartını da görmüştüm ben. Ama nerede olduğunu bilmiyorum abimizin. Ama bugün arkadaşlar 100 TL'de o imzalı kartı alacağım. Söz veriyorum ki onun videosunu yapacağım. Kenan Yıldızlısı var. Aga be. Eskiden Kenan Yıldız vardı, Pepe vardı, Quaresma vardı. Aga be. Bu ne lan? Burada markası yazıyor muhtemelen. Abi dövmeleri mükemmelmiş. Nereden aldın? Cehennemin ne? Şurada ne yazıyor okumak istiyorum. Dur bir dakika. Şöyle okuyayım. 1905. Ama ben Galatasaray 1900. He dur. 18 bin 18 05 yazıyor. Nasıl bir sayıysa artık anlayamadım. Artık bunu da odama yapıştırırım. 2026'da o da öyle gelecektir. O yüzden beklemede kalın. 3 ay kaldı 2026'ya girmemize, yani az kaldı. O yüzden görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Görüşmek üzere, yorum atın. Beklemede kalın.